Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Menekşelerimizin sağlığını korumak için bazı önemli bilgiler paylaşacağım. İlk kural, menekşelerimizi üstten sulamamak. Yapraklar ıslanırsa lekeler oluşabilir. Bu yüzden suyu doğrudan toprağa vermek ya da sulama işlemi için alttan su vermek kök sistemini güçlendirir ve yapraklarda leke oluşma riskini azaltır. Yaprakları temizlemek istiyorsanız ıslak bir bez kullanmaktan kaçının. Islak yapraklarda sorunlara yol açabilir. Bu yüzden kuru bir bezle nazikçe temizlik yapabilirsiniz. Aydınlık bir ortamda bulundurun. Ancak doğrudan güneş ışığından koruyun. Menekşelerinizin sağlıklı çoğalması için uygun bir yaprak çoğaltma yöntemi deneyin. Bunun için sağlıklı bir yaprağı koparın, suya bırakın, köklensin ve bunu tekrar dikebilirsiniz. Menekşelerinizle güzel vakit geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olur, like atar ve paylaşırsanız memnun olurum. İyi günler.